Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle Temmuz ayını kapatıp Ağustos ayına geçtiğimize göre Temmuz ayı takaslarını inceleyebiliriz diye düşünüyorum. Bu videoda yabancı takaslarına odaklanacağız ve Temmuz ayında yabancılar hangi hisseleri almış, hangi hisseleri satmış, hangilerindeki pozisyonlarını arttırmış veya azaltmış detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ancak videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum ve bütün yorumlar için de teşekkür ediyorum diyerek başlamak istiyorum. Şimdi Temmuz ayını biraz kötü geçirdik. Her ne kadar yurt dışından yatırımcının gelmesini kolaylaştıracak, e, yurt dışına karşı verdiğimiz imajı düzeltecek, puanlarımız arttırılsa da kredi notlarımız yükseltilse de içeride bir kan ağlama pozisyonuna geçtik. Hele ki şu son günlerde de iyice satışların derinleşmesi, işte savaş riski, yurt dışı borsalarındaki düşüşler derken bizim borsamız bir türlü belini doğrultamadı diyebiliriz. Hatta bu yüksek enflasyonist ortamda biz de e, kredi faizleri yüksek olduğu için ya da normal faizler de, vadeli faizler de yüksek olduğu için borsamıza bir türlü e, güzel alımlar gelmedi. Kimse kredili pozisyonda taşımak istemiyor. Yabancı yatırımcı da bir türlü dolarla ilgili belirsizlikten dolayı gelmek istemiyor. Şimdi bu ortamda Temmuz ayında yabancı ya da bıyıklı yabancı, artık kimse bu, yani Citibank yabancı takas kurumuna bazı şirketleri alıp koy, koyan yabancı kim bilmiyoruz. Kim olduğunu önemsemiyoruz. Şimdilik önemsemiyoruz. Sonuca bakıyoruz. Neyi aldı, neyi sattı onu inceliyoruz. Çünkü bana çok yorum geliyor. Senin yabancı dediğin yabancı değil de işte onlar Türk de falan. Ben bununla ilgilenmiyorum dostlarım. Şu an elinde en çok parayı bulunduran kurum, en çok paranın olduğu kurum Citibank yabancı. Bunu tabii ki hepiniz de biliyorsunuz. BOFA'dan da işlem yapabiliyor. Aracı kurum dağılımlarında iş yatırımdan da yapabiliyor. Q N B Finans'tan da yapıyor. Her yerden yapabiliyor. Ama sonunda gün sonunda parasını bir takas kurumunun içerisine koyuyor. O takas kurumu da Citibank yabancı. Benim için bunun bıyıklı veya bıyıksız bir yabancı olması şimdilik önemli değil. O yüzden ben buradaki alımlara yoğunlaşmak istiyorum. Umuyorum bazılarınızın kafasındaki sorular da bu şekilde çözülmüştür. E, bugünkü video birazcık farklı olacak. Ben de daha karar veremedim. Notlarımı da aldım ama e, şimdi bir büyük şirketlerimiz var biliyorsunuz. BIST otuz, BIST elli, BIST yüz. Bir de daha küçük small cap dediğimiz BIST tüm'e ait şirketlerimiz var. Şimdi alımlara baktığımda burada alımların aslında e, biraz daha e, BIST tüm şirketlerine kaydığını söyleyebilirim. Yani BIST yüz şirketleri, BIST elli, BIST otuz şirketlerinde öyle çok büyük alımlar yok. Çok büyük alımlar dediğim bir hisseyi kendi özelinde düşünerek alımlardan bahsediyorum. Şimdi hemen e, Excel'i detaylıca bu açıklamalar sonrasında incelemeye geçelim isterseniz. Şimdi burada görecek olursanız en fazla alım aslında e, en çok parasını arttırdığı durumda BİMAŞ'ta olmuş.
Gördüğünüz gibi beş milyonun üzerinde bir lot alımı var. Ve zaten elinde de BİMAŞ var. Ki fark ettiyseniz yok Almadi'dir, şu fondur, Fidelity'dir. Bütün fonlar zaten şu anda BİMAŞ almışlar, bekliyorlar. Ee, ve bu alımların şöyle bir e, bize negatif yanı var. Aldığı gibi BİMAŞ gitmeye devam ediyor. Yani bunu bir yerde bize kar realizesi olarak verecekler. Yani verecekler derken e, belki şirketten çıkmayacaklar ama biz aldığımızda örnek veriyorum eksi on beş, eksi yirmi gitmiş olacak yüzdesel anlamda ve sonrasında tekrar topladığında biz artık hani artı yirmi beş yaptığında aman yüzde beş yaptı satalım diye satacağız. O yüzden ben bu şirketi riskli gördüğümü size söylemek istiyorum. Yani buradan elde edeceğiniz kar yüksek olmayabilir. Çünkü zaten şirketi bir yandan da götürüyorlar. Aklınızda bulunsun. O yüzden başka olabilecek şirketlere bakabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ikinci sırada gördüğünüz gibi Astor var. Astor'u birazdan inceleyeceğiz zaten beraberce. Astor şirketi ile ilgili biliyorsunuz bir patron satışı oldu. Ama gelin görün ki yani burada notlarımı aldım. Şu an e, Astor'un bu son hali, bu düşüşü, yatayda gidişiyle birlikte aslında Citibank yabancıda yaklaşık altı yüz milyon T L'lik bir alım yapılmış. Yani ben şöyle düşünüyorum. E, ben biri olsam, elimde altı yüz milyon T L olsa ben durup gözüm kapalı Astor alır mıyım? Alırsam muhakkak bir beklentim olur. altı yüz milyon T L yüksek bir para. Bu arada enerji şirketleri de düşüyor, düşmeye de devam ediyor. Çok şişti, bla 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 gibi şeyler de deniyor biliyorum. Ee, burada sadece bir farkındalık da oluşturmak istiyorum. Yani bu genel yargıyla ilgili herhangi bir sıkıntım yok. Ben de çok yüksek olduklarını düşünenlerdenim. Bir yandan da takas verilerine bakıyorum. Böyle bir alım görüyorum. Biliyorum patron satışı, patronun satı, sattıklarını almış ama bir kuruma alınmış. Yani bu henüz bir yere dağıtılmamış. Dağıtılmamış olması ve şirketin yatay bantta gidiyor olması bizim için aslında e, neden olmasın diyebileceğimiz e, durumlardan bir tanesi. O yüzden Astor'a muhakkak bir bakalım istiyorum grafiği nasıl gözüküyor diye. Sonrasında diğer bir sırada gördüğünüz gibi Aselsan var. Aselsan'da da e, bakıyorum şimdi. Yani Aselsan'da da alımlar bir milyar T L civarında yani Temmuz ayı boyunca. Bu e, BIST yüz şirketlerinden biri olduğu için, büyük de bir şirket olduğu için bence önemli diye düşünüyorum. Onu da paylaşmak istiyorum. Şimdi bir sonraki alımı da Türk Hava Yolları'nda. Biliyorsunuz Türk Hava Yolları'nı e, ben bunları altı aylık işte Ocak ayından itibaren de inceliyorum. Ciddi bir e, satışı vardı yani altı milyar T L'lik gibi bir satışı vardı yanlış yok on iki milyar T L'lik bir satışı vardı. Evet, on iki milyar T L civarında bir satışı vardı.
Ocak'tan şu geldiğimiz güne kadar. Ancak Temmuz ayı boyunca e, bu satıştan bir miktar da olsa, çok az da olsa vazgeçip artı tarafta kapatmış gibi gözüküyor Türk Hava Yolları'nı. Ne kadar diyecek olursanız, Türk Hava Yolları için çok küçük bir miktar ama beş yüz milyon T L'lik falan şu an bir alım tarafında olduğunu söyleyebilirim sizlere. E, bu bizim için Türk Hava Yolları'nda hani artık en son e, en negatif şeyi gördük, buradan sonra düzelecek anlamına geliyor diyemem. Kesinlikle diyemem. E, sadece en azından Temmuz ayı boyunca satmamış diyebilirim. Şimdi isterseniz bir aşağıya doğru in, inecek olursak bir sonrasında KONTR var. KONTR'da gene hani böyle BIST yüz şirketlerine girmiş yine diğer e, bir zamanın popüler olan şirketlerinden biri. Onda da yaklaşık altı yüz elli milyon T L'lik bir alım var. Bu da aslında büyük bir alım. Burada çok büyük işaretlemedim ama KONTR'e de bakabiliriz. Bilmiyorum. Şöyle bir işaret koyalım. Ben de sizlerle birlikte hangisine bakacağıma karar veremedim henüz. Şimdi buradan sonra biraz yavaş yavaş e, biz tüm şirketlerine geçiyoruz. Şimdi Altınay yeni halka arz. Altınay'da da e, yaklaşık altı yüz milyon T L'lik bir alıma denk geliyor bu alınan miktar. Ama Altınay bu süre boyunca yani yüzde yetmiş oranında falan gittiği için son bir ayda, hatta isterseniz bakarız da, yani paraları şu anda altı yüz milyon T L'ye gelmiş. Aslında örneğin buraya işte üç yüz milyon yatırmışlar ama altı yüz milyon olmuş gibi diyebiliriz yani yaklaşık. Biraz çok hava hesap yaptım ama. Bir sonraki şirketim Migros. Migros'ta da yine alımlar fena değil. Orada da beş yüz elli milyon T L'ler civarında bir alım var ama Migros da biraz gitti. Görüyorsunuz gıda şirketlerinin ciddi e, rağbeti var. Ülker'deki alım miktarı şirketin kendi özelinde düşündüğümüzde biraz daha fazla. Orada da yaklaşık beş yüz elli milyon T L'lere gelmiş ama Ülker'de de yükseliş fena değildi. İsterseniz bir Ülker'e de bakabiliriz. Bilmiyorum, bu, bu büyük şirketlere çoğunlukla e, diğer videolarımda da baktığım için acaba diyorum bu videoda biraz daha küçüklere mi odaklansak? Sonra sırada Odine var. Odine'de de aynı şekilde alımlar çok iyi. Bakıyorum notlarıma yine e, yaptıkları alımlarla birlikte alım değerleri beş yüz milyon T L'lere ulaşmış ama Odine de çok gitmiş bir şirket. Yani o da yüzde elliden fazla gitmişti diye hatırlıyorum. Olmazsa ona da çok kısa bakarız. Hepsine hızlı bir şekilde bakalım istiyorum. Sonrasında F O C geliyor. F O C'de de aynı şekilde bir e, üç yüz milyon T L'liye çıkmış artık e, yaptıkları yatırım diyebiliriz. Son bir aydan bahsediyorum. Link şirketi var. Link'te e, gördüğünüz gibi burada alımlar üç yüz doksan yedi e, milyon lot gözüküyor ve son geldiği fiyat da altı yüz elli iki T L. Aslında e, o da Yani iki yüz elli milyon T L'liklere falan ulaşmış alımı. Ama o da gitmiş olabilir. Ona da bakalım. Göknur Gıda var. Göknur Gıda'da da yine şimdi bir hesaplayacak olursak iki yüz elli milyon T L'lere falan yaklaşmış oradaki alımda. Şimdi biraz daha aşağıya iniyorum. Gördüğünüz gibi büyüklerden Garan var, Tekfen var. Tekfen'de mesela, e, alımlar iki yüz elli milyon T L'lik civarında ve şirketin özelinde ve BIST yüz olduğunu düşünürsek gene fena bir alım değil aslında. Şöyle hafif aşağıya inelim. on R Y T var. on C S M var. Buralardaki alımlar da güçlü bu arada. Al K L C var. Buradaki alım da güçlü. Tera, Tera'daki alım da güçlü. Şöyle aşağıya doğru iniyorum. Burada şöyle yavaş yavaş ineyim olmazsa siz kendi şirketiniz varsa durdurup bakabilin diye. Buradaki diğer alımları ve satımları görüyorsunuz. Ama buradaki alım satımlar, e, açıkçası çok büyük miktarlarda değil. Bakın Ersu Gıda'da da almış. Ama mesela Ersu Gıda'ya da muhakkak bakın. Çünkü Ersu Gıda daha gitmemiş. Zaten çok düşmüş e, ve bir zamanın manipülatif bir şirketi olduğu için hani buradaki alımlar devam eder mi? Yani çünkü yani yirmi beş milyon T L'lik falan bir alım var. Yani yirmi beş milyon T L'lik alımı üç beş arkadaş birleşip de yapabilirler şu an e, piyasadaki, öyle söyleyeyim. Hatta bir kişi bile yapabilir yani. Ya bir grup, bir grup, e, gözü kapalı yapabilir. O yüzden çok da, e, önem verebileceğimiz bir şey olmayabilir. Unutmayın bunu. Şu, yani alımlar devam edecek mi? Önemli olan o. Şöyle aşağıya doğru iniyorum yavaş yavaş burada. İyice alımların düştüğü yerlere geldik aslında. Çok minik değerlere geldik. Öyle diyebilirim. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, aşağıya doğru iniyorum. Burada biraz çıkış yapılanları da göstermek istiyorum aslında size. Şurada Atlas var mesela. Çok önemsiz bir çıkış aslında. Gördüğünüz gibi burada Bossa var, İHA'sı var, Safkar var, Koç M T var, Aztek var, Selek, Europower, Karsan diye devam ediyor. Bunlar böyle çok önem vereceğimiz şirketlerden değil. İsterseniz gelin bir, e, grafik tarafına bakalım. Şimdi grafik tarafında ben Astor'a geldim. Astor, e, daha önce de incelediğimiz zamanlardan aklımızda kalacaktır. E, satış trendinde, haftalıkta da satış trendinde daha bir yükselişe geçmemiş. Zaten bakın haftalıkta şöyle dört haftaya bakalım. Şu, şu seviyelerde, e, bu hisse, bu, e, patron satışıyla birlikte Citibank yabancıya gelmiş durumda. Şimdi bu seviyeleri gördüğünüz gibi, e, şuradaki bir talep alanı olarak düşünürsek aslında çok da aşağıya inmemesi ve buradan bu düşüş trendini bir şekilde kırıp yoluna devam etmesi gerekiyor. Ama bunu ne tetikler? Orta banda kadar iner mi? Nasıl bir yol gerçekleştirir? Bunu beraberce gözlemleyeceğiz. Hatta şöyle bir, e, düşüş trendini açacak olursak gördüğünüz gibi bakın defalarca e, Fibonacci seviyesi olan sıfır yedi yüz seksen altı ile birin arasından haftalar boyunca dönüş yapmış. Bu e, hafta çok kötü kapattığı için tabii burada da bir bayağı düşüşle bir endişe uyandırmış. Bu böyle devam edecek mi göreceğiz. Ama adamlar bu parayı da boşuna yatırmamışlardır diye düşünüyorum. Aklınızda bulunsun Astor şirketiyle ilgili. Şimdi diğerlerini çok kısa bakalım istiyorum. Altınay Savunma. Şimdi Altınay Savunma'ya bakacak olursak bakın ee, ben böyle bir e, oluşturmuşum ama daha böyle bir kanal oluştu diyemeyiz. E, ben sadece öyle bir gösterge olsun çünkü çok yeni halka arz olduğu için. Şimdi gördüğünüz gibi şu son dört hafta içerisinde şöyle bir yükselişine bakacak olursak bakın yüzde yetmiş yedi yani alınmış ama alındığı gibi gitmiş. Odine'ye bakalım. Odine Teknoloji. Odine Teknoloji zaten e, yine bakalım mesela şöyle şu haftalarda ne kadar gitmiş? yüzde altmışa yakın gitmiş. Gördüğünüz gibi. Diğer şirket bir tanesi F O C'ydi. Efor, e, bu da yeni arzlardan bir tanesi. Yine bakalım mesela. Şöyle yüzde seksen beş gitmiş. Yani gördüğünüz gibi. Bunlar artık e, birazcık e, bizi sıkıntıya da sokabilecek şirketler haline de gelebilir yani. Link'e bakalım. Link e, burada bakıyorum şimdi alımlarına. Alımlar yani fena değil diyebiliriz ama şu son dört haftada gördüğünüz gibi pek bir değişiklik olmamış. İsterseniz linke bir işaret koyalım. Hani Link de çok bildiğim tahtacısıdır, işte haberleridir bildiğim bir şirket değildi açıkçası. İncelemek lazım ama son dört haftada büyük büyük mumlarla e, belli yataylıkta gitmiş gibi duruyor. Diğer şirketlere göre hani çok değişmiş diyemem. Hatta şu mum bayağı yüksek. Şurada bakın yüzde yirmi ikilik bir oynama göstermiş. Burada nasıl bir e, mücadele varsa artık bir hafta içerisinde ilginç. Göknur Gıda'ya bakalım hemen. Şimdi Göknur Gıda'ya baktığımızda orada da ciddi bir yükseliş görüyoruz. Bakın yani şuradan bir bakalım. Burada da yüzde yirmilerde aslında. Bu da bir değerlendirilebilir. yüzde yirmi çok büyük bir miktar değil. Göknur Gıda'ya da bir şöyle notlarımızı alalım. Diğer on R Y T. Bakın arkadaşlar ben burada hisseleri söylüyorum ama bu hisselerin hepsinin önce bir işte e, Telegram sayfalarında hangileri pazarlanıyor, pazarlanmıyor ya da hangilerinin muhabbeti geçiyor. Bunların hepsine bakmak gerekiyor. Böyle hadi burada çıktı aldım demek de de olmuyor. Çok çok detaylı inceleyip parayı yatırıyorsak bir, bir e, bu konuya önem vermeliyiz. Onu da unutmayın. Burada da bakın yüzde seksen gitmiş. on C S M. on C S M.
Buraya bakıyorum. Burada da gördüğünüz gibi on C S M aslında gitmemiş şirketlerden biri. Onu da bir not edelim. Ee, tekrar söylediğim gibi bu şirketler manipülatif şirketler olabilir. Biz tüm şirketleri, küçük şirketler, alımlar büyük olsa da dikkat etmek gerekir. Burada küçük oyuncuların, e, yani borusunu tü-, tüttürdüğü yerler de olabilir. O yüzden bunların takaslarına ayrıca da bakmak gerekiyor. Biz şu anda sadece, e, genel olarak alımların fazla olduğu bölgeyi biz, e, beraberce bakıyoruz. Bir de Temmuz ayı boyunca diğer büyük ana şirketlerden çok büyük alımlar yapmadığı için Citibank yabancı. O yüzden buradaki alımlar aslında bizim için birazcık daha önemli oldu. Belki işte Türk Hava Yolları veya diğer BIST otuz şirketlerindeki alımları çok güçlü olsaydı biz bu şirke-, şirketleri fark etmeyecektik ve bunu unutmayın lütfen. Diğer bir şirkete bakalım. A K L C. Videoda çok uzun olsun istemiyorum bu arada. Çünkü eğer biz bunları detaylı bir şekilde takaslarına sırayla bakmaya başlarsak orada, e, YouTube videosu herhalde beş saate falan çıkar. Şimdi şuradan bir tane de yapmayın. yüzde yirmi dört gitmiş. Yani bu altın kılıça da bakılabilir. İsterseniz bir Tera'ya geçelim. Tera'ya geçiyorum. Tera'da da gördüğünüz gibi böyle sanki, e, alımlar sonrası yeni başlamış gibiydi ama Tera'daki alımlar çok az yani. O, onu yine bir Telegram grubu da yapabilir. Gene de bir bakalım. Ersu'da da aynı şekildeydi. Ersu'ya da şöyle bir bakalım. Aynen öyle yani buradaki alımları, e, bir küçük bir grupta yapıyor olabilir. Dediğim gibi ben, e, şirketleri, e, kendim de notlar aldım. Sizler de almışsınızdır notlar. Bunları daha detaylı bir şekilde tekrar inceleyelim mi? Lütfen yorumları yazın. Çok fazla yorum gelirse bu şirketleri detaylı bir şekilde takas analizi yapalım. Telegram gruplarında konuşuluyor mu bakalım detaylarıyla, böyle bir şey istiyorsanız lütfen, lütfen yorumlara yazın. Çok fazla yorum gelirse bununla alakalı ben buna ait bir video daha çekeceğim. Onun dışında bir sonraki günde sizlerle birlikte yatırım fonları hangi şirketleri almış, hangi şirketleri satmış Temmuz ayı boyunca onları inceleyeceğiz. Umarım video faydalı olmuştur. Burada paylaştıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Zaten sizlerle birlikte sayısal değerlere beraberce bakıyoruz. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Hepinize güzel bir pazar geçirmenizi diliyorum. Sonraki videolarda ge- görüşmek üzere.